İyi akşamlar. Ölen bir kişinin tutulmayan oruç fidyesini onun adına ödeyebilir miyiz demiş izleyicimiz.
Evet, bir kişi normal olarak ibadet hayatında kendisi mesuldür. Dolayısıyla eğer oruç tutamadı ise tutamadığı oruçlarının fidyesini vermesi gerekiyor. Hasta vermesi gerekiyor veya ihtiyar oruç tutamadı, fidyesi vermesi gerekiyorsa bu fidyeleri kendisine vermesi gerekir. Eğer kendisi veremediyse bunları vasiyet etmesi lazımdır. Vasiyet etmedi ve vasiyet etme imkanı bulmadan da ani olarak ölürse bu durumda bunun birinci dereceden vereselesi, yani evlatları anne babalarının veya anne baba ise evlatlarının bu tür fidyelerini verirler. Verdikleri vakitte anne baba veyahut da evlat bu borçtan kurtulmuş olur.